Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG'nin yeni bölümünde yanınızdayız arkadaşlar. Bu videoya diğer videoya 16 abone geldiği için çok mutluyum arkadaşlar. Umarım 20 oluruz. 20'ye yaklaştık arkadaşlar. Şimdi oyunumuz açılıyor. Biliyorsunuz yeni sezon açıldı. Şimdi şey arkadaşlar, ne oynayalım? Açılsın sonra görüşürüz arkadaşlar. Uzun sürmesini istiyorum ama bu uzun süre. Sonradan görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. Şimdi Titan saldırısı oynayacağız. Bundan sonraki videolarda arkadaşlar, hemen bu videodan sonra aboneler gelirse arkadaşlar kütüphane oynayacağım arkadaşlar. Kütüphane de çok güzel, size de tavsiye ederim. Ama Titan saldırısını Livik oynayalım. Livik. Tamam. Evet arkadaşlar. Klasik modunu açıyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Görüyorsunuz. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynuyorsanız yorumlara yazın mutlaka. Şimdi oyunumuza girdim. Mal Godzilla. Mal mal mal. Çoktan ilerleyeyim sonra şey yaparız arkadaşlar. Başlatırız. Şimdi arkadaşlar sesimiz de açıktı, bir şey olmaz. Buraya inelim. Hadi bura. Patla. Acaba kaç leş yapacağız arkadaşlar? Önceden tahminlere gelelim, görelim. Bakalım arkadaşlar.
Buraya inelim. Yok, burada daha çok ev var. Buradan çok iyi şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bakalım. Hoppa, indik. Bıyıklarımız da var ha. Boş ver orayı. Hiçbir bok çıkmadı. Tek çantam çıktı. 8. Yani 416 falan yok mu? Kit. Pompalı. Neyse bununla idare ederiz. 2x. Kar 98'den 416 çıksa. Küçük evlere inelim. Adam sandım ya. Oku. Adam bulamadık hala arkadaşlar.
He, iyi silahlar bulduk. Böyle dokunmazdım değil. Kemerin mermisini alalım. 416'nı. Tamam. Bunu çok araya. Bir araba bulsak. Ya az kalmıştı 30 seviye geçmeme arkadaşlar ama nasıl bilmiyorum. Hep değişiyor seviye. Oh, 2x. 2x bırak. 3x al. Al. Çok güzel oldu. Burada AKM ya da M416 çıkması lazım. Ben hep burada böyle. Ya da Scar.